Arzum ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 750 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 250 lira fiyatı. Tefal krep tavası, 25 santim boyutunda, 120 lira. Örgü koltuk şalı, 120 lira fiyatı. 7 parça granit tencere seti, toplam 599 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. Katlanabilir düzenleyici saklama sepeti, 160 lira. Ahşap gardırop, 520 lira fiyatı. Çift kişilik 4 parça nevresim takımı, 300 lira fiyatı. Düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 310 lira fiyatı. Korkmaz elektrikli kahve makinesi, sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 1590 lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Karaca ekmek kutusu, 160 lira fiyatı. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 70 lira. Üçlü seramik oval kahvaltı tabağı seti, 99 lira. İkili kare salata kasesi seti, toplam 70 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Granit krep tavası, 24 santim boyutunda, 130 lira fiyatı. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 938 lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 50 lira. Yapay ağaç, 105 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Dikişli ve bağcıklı sandalye minderi, 50 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 79 lira. Boldmaster çelik çay makinesi, boyutlarını sizler için tek tek yazdım, 450 lira fiyatı. İkili bulaşık deterjan kovası, 25 lira. Dikdörtgen bambu kırlı çamaşır sepeti, 220 lira fiyatı. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. Sofra bezi, 22 lira fiyatı. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 260 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 460 lira. 26 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı, toplam 260 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Çelik tek saplı kızartma tavası, 28 santim boyutunda, 140 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 54 lira. Zeytin ağacından yapılmış salata servis çatalı, 19 lira.
Çiçek desenli hurç, 75 lira fiyatı. 7 parça salata kasesi seti, toplam 155 lira. 3 katlı modern sehpa, 190 lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam 120 lira fiyatı. 6 parça kombi sahan seti, 315 lira. Dekoratif meyvelik, 130 lira. Aşk merdiveni çiçeği, 95 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 54 lira. Altılı küçük kase takımı, toplam 115 lira. Kapaklı alüminyum tencere takımı, 150 lira fiyatı. Askılı tezgah üstü düzenleyici, 135 lira fiyatı. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 320 lira fiyatı. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, 175 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 25 lira. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 300 lira. Altılı desenli çay bardağı seti, toplam 95 lira fiyatı. 12'li meşrubat bardağı seti, toplam 140 lira. Döküm granit kek kalıbı, 39 lira fiyatı. 5 parça MDF tablo seti, toplam 85 lira. Altılı cam kulplu çay bardağı seti, 125 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 15 lira. Tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 115 lira. Çift kişilik ve lastikli çarşaf takımı, 80 lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Sofra bezi, 95 lira fiyatı. Cam çerezlik, 12 santim boyutlarında, tanesi 15 lira. Singer el dikiş makinesi, 90 lira fiyatı. Desenli 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 180 lira. Fiyatı. Su geçirmez tabanlı çamaşır sepeti, 125 lira. Yumurta sepeti, 25 lira. 6 parça omlet seti, toplam 370 lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 80 lira. Desenli 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 180 lira. Granit 5 parça tencere seti, 600 lira. Çamaşır sepeti, 35 lira. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam 25 lira. Ahşap kıyafet ve elbise askılı, 12 tanesi toplam 120 lira. 12'li borosilikat cam kavanoz seti, 210 lira fiyatı. 4 parça banyo seti, toplam 150 lira fiyatı.
3 parça döküm tencere ve tava seti, her biri 28 santim boyutunda, toplam 449 lira. Desenli tek kişilik yorgan, 220 lira. Çam şekerlik, 30 lira fiyatı. 400 zigon sehpa takımı, 310 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 75 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 40 lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam 120 lira. Altı bölmeli çiçeklik standı, 169 lira. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 170 lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 90 lira. Altılı cam kulplu çay bardağı seti, 125 lira fiyatı. Siyah metal sarkıt avize, 140 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. İkili kupa seti, 75 lira. Ahşap hamur açma masası seti, toplam 120 lira. Siyah ve beyaz çamaşır sepeti, 45 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 35 lira. Ahşap oyuncaklı beşik, 225 lira fiyatı. Bıçaklı doğrayıcı blender, 2 yıl garantili, 165 lira. 2 katlı ikramlık, 150 lira fiyatı. Şafır markasına ait 36 parça çatal bıçak ve kaşık seti, toplam 500 lira. Üçlü ahşap gece lambası, 150 lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira.